düşman kuvvetlerine yardım, emirlere itaatsizlik ve vatana ihanet suçlarından Yunan orduları kumandanı Vasili Papadopoulos'un kurşuna dizilmek suretiyle infazına karar verilmiş.
Çıkabilirsin. Kapıyı kapat.
Ben sana can verdim, sense benim canımı aldın Cevdet.
Siz bana sadece can vermediniz kumandan. Milletime yapılanların hesabını sorma imkanı verdiniz.
Beni alt etmiş sanma kendini. Er ya da geç senin bir hain olduğun ortaya çıkacak. Bu ispat edildiğinde ailen de sen de bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Elbette yapılan her şeyin bir bedeli vardır.
Dimitri'ye olan zaafımı kullandın. Beni alçakça bir tuzağa düşürdün.
Beni buna siz mecbur bıraktınız kumandan. Yapmayı düşündüğünüz şeylere mani olmak için bunu yapmak zorundaydım.
Veronika'yı görmek istiyorum. Seni hainliğin ortaya çıktığında bile Azize hemşireyi görme arzundan mahrum etmedim.
Haklısınız.
Lakin siz aynı zamanda yapmamanız gereken bir şey de yaptınız kumandan. Siz beni karımın, küçücük kızlarımın namusuyla iğrenç bir şekilde tehdit de ettiniz. Siz merak etmeyin. Elbette ki ben sizin Veronika ile görüşmenizi temin edeceğim. Lakin bir hususta yanılıyorsunuz, size onu söylemem lazım. Ben hiçbir zaman hain olmadım. Ben bir vatanperver olarak doğdum. Üzerimdeki üniformaya yaptıklarıma, general olmama, Yunan general olmama aldanmayın. Ne kadar zor değil mi bunu tatbik etmek? Siz ve sizin gibiler bu millete daha fazla eziyet etmeyin diye biz de bunu yapmak zorunda kalıyoruz işte. Yoksa benim sizden ne farkım var? Elbet ben de bir gün bir takım bedeller ödeyeceğim. Bu yaptıklarımın karşılığı olacak muhakkak. Lakin asıl temennim biz en son harbedenler olalım. Adalet tecelli etsin. Harbe, zulme hacet kalmasın.
Bu mümkün olmayacak Cevdet. Seni temin ederim. Kuvveti yetenin adalete ihtiyacı olmayacak. Ezelden beri böyle geldi. Böyle gidecek.
Adalet insanın vicdanıdır kumandan. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. İyi istirahatler.
Serbestsin, çıkabilirsin.
Anne! Hilal! Hilal! Anne! Anne! Anneciğim! Anne niye saldılar bizi? Ne oldu? Bilmiyorum. Ben demiştim size. Ben demiştim babam müsaade etmez diye. Babaanne! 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 Babaanne iyi misin? İyi misin babaanne? General Cevdet nerede?
Kumandanın sizinle uğraşacak vakti yok. Bütün yetkiler ona geçti. Varın gidin evinize artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.